Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı hepinizin üzerine olsun kıymetli takipçilerim. Bugün inşallah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sakın bu namazı beyinsizlere öğretmeyin. Zira bununla uygunsuz şeyler isteyebilirler de hemen kabul görür diye buyurduğu hacetlerin husulü, yani isteklerin gerçekleşmesi, dileklerin kabul olması için kılınacak çok mühim hacet namazı. İbni Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz şöyle buyurmuştur. Önce hadis-i şerifin Arapça metnini okuyorum. An İbni Mes'ud radıyallahu teala anhu gâle. Gâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem İsnete aşrate rek'aten tusallihinne min leylin ev neharin ve teşehhedü beyne külli rek'ateyni fe izâ teşehhedte fi âhiri salatike fe ethni alallahi azze ve celle ve salli alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve kra' ve ente sacidun Fatihatel kitab seb'a merratin ve ayetel kürsiyi seb'a merratin ve kul Lâ ilâhe illallâhu vahdehû lâ şerîke leh. Lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve alâ külli şeyin kadîr aşra merratin. Thümme kul Allâhümme inni es'elüke bime'âqidil izzi min arşike ve bi münteher rahmeti min kitâbike ve bi ismikel a'zami ve ceddikel a'lâ ve bi kelimâtike tâmmâti thümme sel haceteke thümme irfa' ra'seke thümme sellim yeminen ve şimalen ve lâ tuallimûhâ süfehâ'u fe innehum yed'ûne biha feyestecâb. Sadaka Resulullah ve netek Habibullah fîmâ gal ev kemâ gal. Ne diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? An İbni Mesud radıyallahu anh teala an gale. İbni Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadis-i şerifte gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki İsnete aşrate rek'aten tusallihinne min leylin ev neharin. Hacetlerin meydana gelmesi için gece veya gündüz kerahat vakti olmayan herhangi bir vakitte 12 rekat namaz kılarsın. 12 rekat. Her iki rekat arasında teşehhüd oku, ardından selam verirsin. Namazın sonunda teşehhüde oturduğun zaman Allahu Azze ve Celle'ye senada bulun. Sonra Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a selat et. Yani tahiyyat ve salli barik oku. Sonra selam vermeden önce secdeye kapan, secdeye var ve orada Başlarında besmele çekerek 7 kere Fatiha suresi, yani Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, İhdines sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağzubi aleyhim velezzâllin. Amin. Ve peşinden de 7 kere de Ayetel Kürsi oku. 7 kere. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yuhidûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kürsiyühü's semâvâti vel ard ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sonra 10 defa Lâ ilahe illallahu vahdehu la şerîke leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve alâ külli şeyin kadir. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O Allah ki vahde, o Allah ki tektir ve Allah'ın la şerike leh, hiçbir ortağı yoktur. Lehül mülk, mülk Allah'a aittir ve lehül hamd, hamd Allah'a mahsustur. Ve huve alâ külli şeyin kadir. O Allah ki her şeye hakkıyla gücü yetendir de 10 defada. Daha sonra kalbindeki muradını, isteğini, dileğini niyet ederek neyi oku? Allâhümme inni es'elüke bi meâqidil izzi min arşike ve bi münteher rahmeti min kitabike ve ismikel a'zami ve ceddikel a'lâ ve kelimatike tâmmâti en tusalliye ala seyyidi Muhammedin ve en taqdiye haceti hâzihi. Peki manası ne bu duanın? Allahümme inni es'elüke, ya Rabbi ya Allah senden istiyorum, bi meâqidil izzi min arşike, arşındaki izzet kulpları için senden istiyorum. Ve münteher rahmeti min kitabike, ya Rabbi kitabındaki rahmetin son noktası için Allah'ım. Ve ismikel e'zami ve ceddikel e'lâ ve kelimatike tâmmâti. Ey Allah, en yüce olan şanın ve tas tamam olan kelimelerin hürmetine senden en tusalliye ala seyyidi Muhammed.
Efendimiz Muhammed'e salat etmeni, rahmet etmeni ve en tagziye haceti hâzihi ve bu hacetimi yerine getirmeni, dileğimi, muradımı yerine getirmeni dilerim diyerek hacetini iste diyor Efendimiz. Sonra başını kaldır secdeden, sağa ve sola selam ver, Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyerek namazdan çık. Sakın diyor Efendimiz bu namazı beyinsizlere öğretmeyin. Zira bununla, bu namazla, bu hacet namazıyla uygunsuz şeyler isteyebilirler de hemen kabul görürler. Evet, bu hadis-i şerif Münziri'nin Et-Tergib ve Terhib isimli hadis kitabında ve Beyhaki'nin Davetül Kebir ismi kitabında geçmektedir kıymetli kardeşlerim. Hacet duasını tekrar okuyorum. Allâhümme inni es'elüke bi meâqidil izzi min arşike ve münteher rahmeti min kitabike ve esmikel a'zami ve ceddikel a'lâ ve kelimatike tâmmâti en tusalliye ala seyyidi Muhammedin ve en taqziye haceti hâzihi.